Boran Özüpak. Gönül Hanım, iyi sabahlar dileyelim. Emeklilikte Yaşa Takılanlar Federasyon Başkanı. Günaydınlar Gönül Hanım.
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
Bana küs müsünüz Gönül Hanım?
Biz kimseye küs değiliz ama yanlışları düzeltmek için çok büyük gayretler içerisinde olduk. Bugün sizin program adınız Uyan Türkiye'm. Biz de anayasal hakkımız için tüm Türkiye'yi uyandıran bir STK federasyon olup da tekrar merhaba diyorum Tahir Bey.
Gönül Hanım, şimdi EYT yasasını soracağım. Vaktimiz az, rica ediyorum. Nedir şu an, ne durumda EYT yasası? Şu an sizi milyonlarca insan izliyor bizi şu an. EYT'liler özellikle. Sonunda geldi artık. Yani yıllardır iktidara diyordunuz çıkarın çıkarın bu yasayı, hakkımız var diyordunuz. İktidar da hemen Aralık ayında meclise geliyor. Son durum nedir?
Evet, hemen olmadı ama Tahir Bey, o düzeltmeyi yapayım. Bayağı bir 20 yıl sonrasına ama bir 23 yıldır da bu mağduriyet devam ediyordu. Nihayetinde şurada 6-8 aylık bir süreçte bu çalışma başladı. Durum nedir diye sorduğunuzda da durum açıkçası hani bazen torba yasada gelecek gelecek mecliste deniliyor ya, açıkçası bu biraz bizim kafalarımızda çorba yasa gibi bir şey oldu. Neden derseniz yine basına yansıyan o kadar farklı şeyler var ki herkes kendince bir yoruma girdi. Oysa ki bizim sadece ve sadece muhatabımız Çalışma Bakanımız ve Sayın Cumhurbaşkanımızın yapacağı, belki kendisi yapacak bu açıklamayı, belki Çalışma Bakanımız yapacak. Ama herkes o kadar profesör olmuş ki konuları yorumlayabiliyor, şu gün çıkacak diyor, kesin çıkacak diyor. Biz yıllardır bu dava için mücadele ettik ve haklılığımız artık iktidarımız tarafından da kabul gördü, bir çalışma başladı. Burada da beklentimiz Sayın Çalışma Bakanımızın yapacağı Aralık ayındaki açıklama. Burada da neyi bekliyoruz? 20 yıldır yönetildiğimiz iktidarımız diyoruz ya Tahir Bey. Tas tamam hakkımızı istiyoruz. Bu kadar beklenmiş, bu kadar mücadele edilmiş bir mağduriyetin çözümünün içerisinde 8 Eylül 99 öncesini işe girişleri kapsayan herkesin tas tamam hakkına sahip olması gerekiyor, bu bir. İçerimizde staj ve çıraklık mağduriyeti yaşayan 1,5 milyona ulaşan sayı bazındaki kaderdaşlarımız var, arkadaşlarımız var. Bunu da niye söylüyorum?
Çocuk yaşta çalışma hayatımız başladı ve bize dendi ki bu aldığınız numaralar sizin SSK başlangıcınız, hayırlı olsun ve artık siz de bir sigortalısınız, siz de bir çalışma hayatında SSK'lısınız dendi ama ilerleyen süreçte gördük ki maalesef başlangıç olarak sayılmadı. Bu da bir mağduriyettir, çözülmesi gereken mücadelemiz içerisinde var olan bir sorundur.
Emeklilikte yaşa takılanlar. Bakan, Çalışma Bakanı umut verdi, üstüne çalışıyoruz diye. Fakat emeklilikte yaşa takılanların durumu Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın konuşmasından sonra Beştepe'de başka bir yere takılmış gibi görünüyor. İnsanlar şaşkın. Sonra başka açıklamalar da geldi. Bir bakalım.
Erken emekliliği 3600'ü komisyonlarımız çalışıyor.
Bütün modern sosyal güvenlik sistemlerinde emeklilik için gereken şartlardan biri yaştır ve yaş şartı yerine gelmeden emeklilik hakkı kazanılmaz.
Hükümet tam bir Bremen mızıkacılarına dönüşmüş vaziyette. Çalışma Bakanımız çalışıyoruz EYT için bu konuda bir komisyon kurduk dedi. Sevindik. Fuat Oktay böyle bir çalışmamız yok diyor.
Birkaç gün arayla iktidar cephesinden gelen farklı EYT açıklamalarına dikkat çekerken muhalefet, AK Parti Grup Başkan Vekili de EYT çalışması var diyerek Cumhurbaşkanı Yardımcısının aksine açıklama yaptı.
EYT ile ilgili 3600 ile ilgili de zaten biz bunu kanuna dönüştüreceğiz.
Sayın Akbaşoğlu'nda Sayın Fuat Oktay'ı yalanlamış olması sebebiyle bir kafa karışıklığı oluştuğundan konuya belki meclis başkanlığı devreye girebilir diye düşünüyorum.
Erken emekli olacak. Ondan sonra ne olacak? Gidecek kendine göre başka bir işte de çalışmaya devam edecek. Çift dikiş.
Cumhurbaşkanı Erdoğan emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesine kapıyı kapatmıştı. O günden sonra da yeni açıklama yapmadı. Ama Çalışma Bakanı üzerinde çalışıyoruz dedi.
Emeklilikte yaşa takılanların şu anki söylemleri bizim için tamamen seçim yatırımı.
Maliyetlerini çalışıyoruz, kapsamlarını çalışıyoruz. Bunları çözeceğiz.
Bizde de emeklilik için yaş, sigortalılık süresi ve prim ödeme gün sayısı şartı vardır ve bu şartların hepsi yerine getirilince emeklilik hakkı kazanılır.
Bu insanlar bu süre zarfı içerisinde yaş haddine zorunlu olarak tabi tutulup da taş mı yiyecekler? Bunun cevabını verebilecekler mi? Yok. Cevabı yok maalesef.
Çalışma Bakanı EYT için komisyon kurulduğunu söyledi. Ama Cumhurbaşkanı Yardımcısı HDP'li Garo Paylan'ın EYT düzenlemesi sorusuna verdiği yanıtta emeklilik için yaş şartının altını çizdi.
Nasıl olacak Sayın Başkan? Bir bakanın çalışma yapıyoruz, komisyon kurduk, bir bakanınız yok öyle bir şey derse milletin bu hükümete, bu devlete güveni sarsılır.
EYT ile ilgili de Sayın Vedat Bilgin Bey Sosyal Politikalar Kurulu'nda üyeykenden başlattığı çalışmalar var. Çalışma Bakanlığı'nda bir çalışmanın olduğu nettir. Bu kadar yani.
Fuat Oktay'ın yaş doldurmadan emeklilik hakkı kazanılmaz sözleri sonrası muhalefet de EYT Federasyonu da kim doğru söylüyor diye sorarken AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu EYT ile ilgili bakanlıkta çalışma olduğunu açıkladı. Hatta düzenlemeyi meclise getireceğiz dedi.
EYT ile ilgili 3600 ile ilgili de zaten biz bunu kanuna dönüştüreceğiz, teklife dönüştüreceğiz. Hep beraber bunları müzakere edip buradan beraber yasalaştıracağız inşallah.
2023'ü beklemeyin. Hemen adımları el birliğiyle atalım.
Biz de Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu çalışmaları yakinen takip ediyoruz. Çalışma Bakanlığı'nın bu konuda çalışma yaptığını yakinen de biliyoruz.
EYT ile ilgili kanun teklifini Cumhur İttifakı ortaklığı sonrası rafa kaldıran MHP'den de yıllar sonra açıklama geldi. İktidar, muhalefet EYT düzenlemesi konusunda aynı fikirde ama takvim yok.
Şöyle kriterler olabilir.
Koydular mı? Bak bir ay kaldı şurada.
Şöyle anlatıyorum. Bu kriterler şöyle kriterler olabilir.
Nasıl?
Örneğin asgari ücret zammı %40'ı geçmesin. EYT'ye de bir sınır getirelim.
Devlet asgari ücretten aldığını almasın. Devlet almasın bak.
Yaş ya da artı, artı, artı.
Fedakarlığı devlet yapsın. Desin ki işverenin cebinden
Bir şey daha söylüyorum yalnız önemli. EYT'ye de bir yaş sınırı Hayır.
zafer durmuyor. Yani sen haklıymışsın.
Ya Hulki abi.
Yani genel durum genel durum bu.
Ya perde arkası bilgi vermeye çalışıyorum şurada.
Evet evet. Yapmayın.
EYT'ye de
Sen hiç konuşamadın.
Şimdi Hulki abi niyeyse perde arkası bilgi verme isteği bir başkası perde arkası bilgi vermeye başladığı anda devreye giriyor.
EYT'ye de
Böyle bir...
Ben Handem'i yedirmem.
Mesleki rekanızdaki.
Kamera Handem'i yedirmem.
vallahi yani bilmiyorum.
Minik bir demokratik neydi?
Onlar konuşurken ben anlatayım sana.
Müdahale.
Ya şimdi tabii bazıları anlamıyor da yani ben burada moderatör olarak bulunabilirim ama vallahi ben kendimi burada Hürriyet Gazetesi Ankara temsilcisi bulundurtuyorum. Dolayısıyla da paylaşmak istiyorum.
Bak Ahmet Hakan falan ara sıra yapıyor.
Ayrıca konuşmazsam çatlarım.
Biliyorum çatlarsın da.
Evet.
Ahmet Hakan falan ara sıra yapıyor. Yani tahtaya kalkınca konuklar onların koltuğuna oturuyor. Mesela Melik Zafer kalksın, sen otur.
Ben de oturuyorum. Abi daha geçen hafta oturdum ya, o ben de karıştırmış olmuyorsun.
Tamam ama devamı var. Oturduğun zaman yorum yapmıyorsun.
Hı.
Orada oturmak ayrı, burada oturmak ayrı. Mesela birisi kalksın tahtaya ya da ben koltuğumu vereyim, yorum yap bakayım nasıl yapacağını, konuşmasam çatlarım dedin ya.
Sen benim. Hı? Hayır ben şimdi sana ek bilgi olarak söylüyorum. Demek ki Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda bir çalışma var. Hazine Maliye Bakanlığı, evet.
Bu perde arkası bilgi değil mi? Bak Zafer dinle.
Zafer'in hoşuna gitmese de Hazine Maliye Bakanı'yla Çalışma Bakanı Cumhurbaşkanı'na beraber davet edildiyse ortada uzlaşılması gereken bir nokta vardır.
Tamam. Ne öneriyorsun?
Kaynak.
Ben bakan değilim.
Gittiler galiba değil mi?
Hayır,
Gittiler.
Beraber gittiler.
ne öneriyorsun? Yani küçük esnafın işçi çıkarmaması için üzerine kıdem tazminatı yükü fazla binmesin, ben bunu nasıl karşılayacağım dememesi için ne öneriyorsun?
Bir gün önce.
Sanırım ben değil de öneren isim var.
Abi sen onu EYT için söylüyorsun değil mi?
EYT'ye ikisi bir arada çok önemli bir şey soruyor.
Yok yok, asgari ücret.
Bir yaş sınırı gelebilir, asgari ücrete de beklediğimiz kadar rekor bir artış gelmeyebilir.
Orada da kıdem sorunu var da.
Hı. Şimdi vatandaş gelmesini ister, haklıdır.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanı bu konuda bir şekilde ikna oldu. Bir formül üretti.
Siz neye bağlıyorsunuz?
Ben şahsen toplumdan gelen baskıya bağlıyorum. Çünkü EYT ve EYT'liler bu konuda yıllardır cansiperhane bir savaş veriyorlar. Onların içerisinde benim anladığım kadarıyla, konunun eksperi değilim ama benim anladığım kadarıyla çok haklı olanlar var. Çünkü o da EYT'liler böyle homojen bir yapıda değil. Orada farklı farklı gruplar var. Çok işte haklı olmayanlar da var. Bir de fırsattan istifade eden bir grup da var. Ama EYT'de ciddi şekilde benim anladığım haklı grup uzun yıllardır cansiperhane bir savaş veriyor. Ve bana sorarsanız bu halkın iktidara, Cumhurbaşkanına, yöneticiye savaşını kazanmasıdır. Gayet de doğal bir şeydir. Yani zaten siyaset, zaten demokrasi böyle bir şeydir. Halkın isteğinin olması.
Partili Cumhurbaşkanı Erdoğan öyle çift dikiş yok şeklinde çok net bir tepki göstermişti zamanında bu konuya, ama o konuyla ilgili bile bir çalışma yapılmaya başlanmış gibi görünüyor. Neden? Çünkü zannediyorum ki erken seçim sesleri. Ne emekli olabiliyorlar ne de bir iş bulup çalışabiliyorlar. Emeklilikte yaşa takılanlar bir yandan geçinebilmek için, bir yandan da haklarını alabilmek için çözüm arıyorlar. Seçim satına girilirken siyasetin bir kez daha gündemine oturdu EYT. Masadaysa 5 formül olduğu konuşuluyor.
Ne yiyecek ne içecek? Hırsızlık yapalım o zaman. Ne yapalım yani? Banka mı soyalım ne yapalım yani? Ben de şaşırdım yani.
EYT'liler devletin gözünde genç, özel sektörün gözünde ise yaşlı olarak adeta geçim savaşında. Yıllardır ara ara siyasilerin çözmek için söz verdiği bir gerçek EYT'liler, yani emeklilikte yaşa takılanlar. Cumhur İttifakı ortağı MHP 2018'de söz vermişti sorunu çözmeye ama Erdoğan karşı çıktı o günlerde. CHP ve İYİ Parti ise sürekli gündemde tuttu EYT'yi.
Tutturmuş bir EYP. Seçim kaybetsek de yok.
2019'da kapıyı böyle kapatmıştı Erdoğan ama şimdi Erdoğan'ın önünde bu kez EYT raporu var.
Bütün konuları, erken emekliliği, 3600'ü, sözleşmeli personelin kamu haklarına sahip olunması, bütün bunları şu anda Komisyonlar Bakanlığı'nın içerisinde kurduk. Komisyonlarımız çalışıyor. Maliyetlerini çalışıyoruz, kapsamlarını çalışıyoruz, ne kadarını kapsasını çalışıyoruz. Bunlar neticelenmeden bir açıklama yapmak istemiyorum ama
Erken emekli olacak. Ondan sonra ne olacak? Gidecek kendine göre başka bir işte de çalışmaya devam edecek. Yani çift dikiş.
Şu anda emekli olamıyorum. Mağdurum. Tek dikişli dahi olamadım. Çift dikişi bırak.
Ankara kulislerinde konuşulanlara göre bekleme süresini 2-3 yıl düşürmeyi amaçlayan planda prim gün sayısını tamamlayanlar veya şu anda emekli olmak için 56 yaşını bekleyenlere 2-3 yıllık bir avantaj sağlanacak.
Masada 5 formül var. İlk seçenekte 3600 günü olan kadın 50, erkek 55 yaşında emekli olabilecek. İkinci seçenekte EYT'lilerin de en çok istediği gibi sigortalılık süresine bakılması değerlendiriliyor. Üçüncü seçenekte ise kademeli emeklilik öngörülüyor. Bu sistemde emeklilik için yaşı karşılayana kadar her yıl %2 kesintili emekli maaşı bağlanması masadaki seçenekler arasında. Formüllerden bir diğeri ise normal emeklilik sistemlerinde sıkça kullanılan prim tamamlama sistemi. Son seçenekte ise emeklilik için gerekli koşullar sağlanıncaya kadar maaş kesintisi gündemde.
5 formülle emeklilikte yaşa takılanların sorunları çözümleniyor haberlerini biz de basından duyduk. Kesinlikle formül kabul etmiyoruz.
Emeklilikte yaşa takılan yaklaşık 5 milyon kişi var Türkiye'de. Aileleriyle birlikte sayıları 15 milyona yaklaşıyor. EYT'lilerin tek sorunu yaş değil, aylık bağlama oranları da çok düşük. Bu nedenle emekli olsalar da maaşları asgari ücretin çok altında.
Bizim tek bir formülümüz var. 4447 sayılı kanunun geriye aleyhte işletilmesi ve şu anki hükümetimizce çıkartılan 5510 sayılı yasayla aylık bağlanma oranlarının %70'lerden %28'lere düşüşüyle bağlanan 30 yıllık alın terinin karşılığında 1500-2000 liralarla biz emekli olmak istemiyoruz. Biz açlığa, sefalete mahkum edilmek istemeyen bir topluluğuz. İnsan onuruna yaraşır bir maaşla yaş haddinin de iptalini gerçekleştirerek anayasal haklarımıza kavuşmaktır tek mücadelemiz.
Bakalım bu kez olacak mı? Ya da hangi koşullarda olacak?
Şimdi burada enteresan birkaç boyutu var bu EYT meselesinin. Bir tanesi sivil toplum hareketi haline gelmiş olması. Yani mesele yukarıdan aşağı değil, aşağıdan yukarı çalıştı. Yani emeklilikte yaşa takılanlar kavramını ortaya koyup da yöneten bir şey de yok. İrade, merkezi irade olmadı. Bundan kendilerini mağdur hissedenlerin bir araya gelerek oluşturdukları bir sivil hareket olarak ortaya çıktı. Bence Türkiye'de demokrasi adına önemli adımlardan biriydi şahsi kanaatim.
Senelerce gündemde tutmayı başardılar.
Başardılar, evet.
Dikkati çektiler.
Yani, evet.
Bu önemli bir şey.
Soğutmadılar.
Başarılı bir kampanya.
Bence kesinlikle.
Evet.
Yani sivil toplumun spontan kendi içinde ve örgütlü olmadan, yani bir merkezi, yani sendikalar ya da işte efendim muhalefet, hiçbir kimse buna liderlik yapmadan sivil toplumun kendi hareket başına yaptığı, yönettiği bir şey ve sonunda başardılar bir kere.
Evet. Evet, evet. Muhalefet açıkça şey yapmadı, doğru.
Bir çok enteresan, bence Türkiye'de iletişim ve ilişki yönetimi tarihine geçecek bir olaydır şahsi kanaatim.
Evet.
Irak için hem Suriye için. Şimdi EYT'lilerimiz var sırada. Dün
EYT derneklerinden bana gelen bir bilgi vardı. Şimdi 23. yıl geliyor. Şimdi bu 23. yıl nedir diye soranlarınız olabilir. 23 yıl şöyle efendim. Deprem olduktan 20 gün sonra Yaşar Okuyan hikayesi yaşıyoruz. Adam yine geçenlerde çıkmış demiş ki asgari çözülmeli. Ya arkadaş düş şu insanların yakasından artık. Ne asgarisi? Sen hangi asgariden bahsediyorsun? EYT'lilerle ilgili konuşuyor hala. Bir fikri değişmiş çözülsün diyor ama asgari diye de sıkıştırıyor araya. Tam olarak çözülemezmiş. Bu kadar sorun çözülüyordu. Niye o çözülemiyormuş acaba? İlginç, gerçekten ilginç. Şimdi efendim dün Alper Bey EYT derneklerinden bana bir bilgi gönderdi. Dedi ki Gökhan Bey 23 yıl önce 8 Eylül'de başladı bu iş. Diyorum ya o 17 Ağustos depreminden kaç gün sonra oluyor? 13 buradan 14, 22 gün sonra meclisimiz EYT denilen yasayı bir günde meclisten geçirdi ve milyonlarca insanın hakikaten ahını aldı. Yani o gün milyonlarca insanın geriye dönük hakları gasp edildi. Yıllarca fazladan çalıştıklarını düşündü insanlar. Hani emeklilik hakkım diye yola çıktıkları bir bilgi vardı onlarda. Ne dedi devlet? Sen 25 yıl çalış, 5700-6000 gün civarında bir primi yatır, ben seni emekli edeceğim. 99'un 8 Eylül'ünde yok öyle bir şey deyip çıktı. Hayır, kaldırıyorum kardeşim. Anlaşmayı da bozuyorum. 60 yaşına kadar uzattım. İşte 7000 gün prim istiyorum. Yani tam oyunun ortasında tam dere geçilirken bu haklar gasp edildi. En azından Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları gasp edildiği hissiyatını yaşadı. Ve o gün bugündür bu mücadele devam ediyor. Bugün artık çözüme çok yakınız. Yani bunu nereden biliyorsunuz derseniz hiçbir özel bilgiye sahip değilim, yanlış anlaşılmasın. Ama Sayın Vedat Bilgin, Sayın işte AK Parti Grup Başkan Vekili, bakanlar, hatta Sayın Nebati o kadar çok şey söyledi ki siyasetin bundan geri dönüş yapamayacağına inanıyorum bu saatten sonra. Seçimlere de 8 ay kalmışken. İşte o 8 Eylül tarihinde yıl dönümünde 23. yılın eğer yapabilirsek, takvimler uyuşursa EYT Dernekleri Genel Başkanı Sayın Gönül Boran Özüpak Hanımefendi'yi davet ettim. O konuyla ilgili talep bekliyoruz. Şimdi pazar günü, şimdi hafta içine denk geldiği için EYT'liler pazar günü burada bir açıklama yapmak istiyorlar. Bu konuyla ilgili başvuruyu bana da göndermiş Alper Bey. Ben şuradan kısaca aktarayım. Bizim volümüzden yine okunmuyor açıkçası. <laughs> Türkiye Cumhuriyeti İstanbul Valiliği'nin Emeklilikte Yaşa Takılanlar Federasyonu olarak 4 Eylül 2022 tarihinde saat 14'te İstanbul Kadıköy İskele Meydanı Atatürk Heykeli önünde EYT mağduriyetinin 23. yıl dönümü sebebiyle federasyon üye derneklerimiz ve EYT'lilerle birlikte basın açıklaması yapabilmemiz hususunda gerekli İzin verilmesini rica ederim diyor. Gönül Boran Özüpak imzasıyla Genel Başkan, Federasyon'un Genel Başkanı olarak başvurularını yapmışlar ve pazar günü Kadıköy'e davet ediyorlar herkese. Ama bu konuyla ilgili yazan bir tabii ki pek çok isim var ama onlardan bir tanesi de Türkiye Gazetesi'nden İsa Karakaş. O vardı değil mi arkadaşlar sırada zaten? Gelsin. Şimdi İsa Bey bu konuyu biliyor. Ben de İsa Bey'le bundan işte bu İstanbul yerel seçimleri öncesinde falan o dönemde de hani nedir bu EYT mevzusu, nasıl çözülür üzerine konuşmuştum. Yazmaya devam ediyor bu konu. Bir anket çalışması yapmış. Çok ilginç bir anket var efendim. Kendi özel sitesi üzerinden sormuş SGK'lılara, EYT'lilere, diğerlerine nasıl bir emeklilik bekliyorsunuz, ne istiyorsunuz? EYT'lilerin anatomisi ve EYT anketine katılanların talepleri diyor bugünkü köşe yazısında. Anketten çıkan sonuçları bir aktaracağım İsa Bey'den. Binlerce EYT'li okur ve takipçimizin sosyal medyalarımız üzerinden katıldıkları anketin 3 günlük sonuçları. %59,7'si EYT'ye neden olan 4447 sayılı kanun ilgili hükümlerin iptal edilerek şartsız düzenleme yapılmasını istiyor. %31,2'si ise şartsız düzenleme ile birlikte aylık bağlama oranları düzenlemesi yapılmasını talep etmektedir. Bu bağlamda EYT'lilerin %90,9'u yapılacak EYT düzenlemesinin şartsız olmasını istemektedir. EYT'lilerin sadece %4,3'ü yaş şartından düzenleme yapılabileceğini, geriye kalan %4,8'i ise prim gün şartında düzenleme yapılmasına sıcak bakmaktadır. Emeklilik umudu olanların hayalleri vardır. Hayalleri olanlarınsa her şeyi vardır demektir, diyor İsa Karakaş bugünkü köşe yazısında. EYT'lilerin beklentileri var. Açıkçası torba yasa içerisinde aralığa kadar beklenmeden bu işin çözülmesi, hatta bütçe öncesinde en azından ne olacağını maaşlar belki gelecek yıl olabilir, ona bir şey dedikleri yok ama bu projenin ta Aralık ayına kadar bu bütçe maratonu içerisinde tartışmalarla yitip gitmesi endişesi taşıyan milyonlarca insanın sakinleşmesi açısından en azından meclis açılır açılmaz bu konuyla ilgili bir açıklama, ne olacağına dair bir değerlendirme yapılması elbette ki beklenti içerisinde biz de EYT'lilerin sesi olduk, aktaracağız. Haftaya da dediğim gibi bir yayın yapacağız.